4x4 ürünler A101'de. Kırtasiye TV'den herkese selamlar. Kanala abone olun arkadaşlar. Yorumlarda bulunun. En önemlisi bildirim zillerini açın. 11 Aralık ürünlerini sizlere erken erişim olarak Kırtasiye TV'de ulaştırmıştık. 125 cc benzinli motosiklet Revolt, Volta VS1 2 tekerlekli elektrikli moped, APEC 3 tekerlekli elektrikli moped, APEC 3 tekerlekli elektrikli moped. Arkadaşlar bu ürünler gelecek. Detaylı bir şekilde inceleyin. Kırtasiye TV'den de ayrılmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.